Kuşadası Belediye Televizyonlarından herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz Kuşadası'nda tiyatro yapan Tiyatro Adayı huzurlarınıza getirdik. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Biz sizi dün bir oyununuz vardı Aydın'da.
Evet, evet.
O yorgunlukla buraya çağırdık.
Aynen öyle. O yüzden çekim öncesi de rica ettim. Yakın çekim yapmayın. <laughs> Göz altlarım çıkmasın.
Yok canım, çok iyi görünüyorsun şu an, hiçbir şey yok.
<laughs> Sağ ol. Teşekkür ederim.
Nasıl geçti dün?
Valla biz çok mutlu ayrıldık. Tiyatro Ada ekibi olarak ilk kez orada bir oyun sergiledik. Seyircinin ilgisi çok büyüktü. Ekibim zaten oyunlarda çok eğlenerek çıktığı için sahneye, o da seyirciye yansıyor. Çok karşılıklı o alışverişimiz iyi oldu. Mutlu ayrıldık. Çok güzeldi.
Önemli olan da zaten hani birlikte eğlenebilip bunu seyirciye yansıtabilmek.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Ben şimdi biraz özel sorular soracağım. İlk önce Kuşadası Tiyatro Ada'nın kurucularından hem yazar hem yönetmen, yeri geldiğinde oyunculuk yapan bir arkadaşımızsın.
Eyvah. <laughs>
Çok zor şeyler.
Evet.
Şimdi duydum ki dekor da yapıyormuşsunuz. Biraz kendinden bahseder misin? Tiyatroyla ilk başlamanın
Kaç saatlik bir çekim olacak ona göre bahsedeyim yani.
kısıtlı. <laughs>
Şöyle, yani hepimiz içindeyiz. Tiyatro öyle bir şey. İster mutfağı olsun, ister sahnesi olsun, ister işte yazması, yönetmesi olsun. Çok zevkle yapıldığı için hiçbir şey koymuyor. Bir de ben çok her yerde olmayı çok seviyorum. Allah da bir yetenek vermiş, her şey de geliyor elimizden.
Çok zor olmuyor mu?
<laughs> Mütevazi de olmuyor. Yok, şöyle zorlu oluyor. Zaman ve artık güç aşamasına geldiği zaman işte sağ olsunlar hepsi destekçi zaten. Biz zaten şeyiz, böyle sen ben olayı yok, bir aileyiz.
Bir kolektif bir şekilde
Aileyiz. Her şeyin ucundan birimiz tutuyor, gönüllü, severek. Zor olmuyor. Kostümlerini genelde ben hazırlıyorum. İşte dekorlarını birlikte yapıyoruz.
oyunu da sen yazıyorsun.
Her şekilde birlikte bir aile gibi böyle her şeyin ucundan tutarak sahneye hazırlanıyoruz ve çok da mutlu ve eğlenceli olarak hazırlanıyoruz. Biz her yaptığımız işten çok mutluyuz.
Çok güzel. Biraz kendinden bahseder misin bize? Kendinden bahset. Tiyatroyla ilk başlamanın.
Evet, yani ben tiyatrocu değilim.
Bilirler benim en az bir 20 senelik bir şiir edebiyat geçmişim var. Ben şiirin içinde oldum uzun süreler.
Hı hı. Evet.
Tiyatro oyunu hiç yazmadım. Tiyatroyla seyirci olarak çok ilgilendim ama içinde değildim. Sonra 2016 yılında zannediyorum tiyatroya bahaneyle giriş yaptık.
Hı hı. Nerede başladın?
Kuşadası Belediyesi'nde.
Kuşadası Belediye Tiyatrosu.
Kuşadası Belediyesi Kadın Tiyatrosu'yla başladık.
Çok güzel.
İlk rol aldığımda ben işte belimden çok rahatsızdım, yürüyemiyordum. O yüzden o rolü bırakmak zorunda kaldım. Sonra ikinci oyunda ne yapalım, nasıl bir oyun oynayalım dediler. Benim işte geçmişimi bilenler de çok iyi yazar, kalemi iyidir, bir oyun yazsın dediler. Yapar mıyım, yapmaz mıyım? O konuda mütevazı olamayacağım. Ben oyuncu değilim ama yazmaya çalışan iyi bir kalemim var.
Tiyatro yazarısın.
Yazarım dedim.
Evet.
3 gün gece gündüz uyumadım. Ben 18 kişilik bir oyun yazdım.
Hangi oyun?
Dar alanda uzun hikayeler.
Bu direkler arasında ödül alan bir oyun muydu?
Evet.
Ha, tamam, hatırladım şimdi.
8 Mart Kadınlar Günü'nde bir defa oynanacak diye çalışıldı. 2,5 sezon, 3 sezon kapalı gişe oynandı ve ödül aldı.
Çok güzel.
En iyi çıkış yapan oyun.
Direkler arası
Seyirci ödülü.
seyirci ödülü aldınız.
Evet.
Çok güzel. Ondan sonra bir baş girdin işin içine.
Bir girdi o giriş işte.
İşte o sahnenin tuzunu bir yutunca
<laughs> Evet, işte Davutlar Cemevi çok istedi. Orada Hidayet Sayın'ın Pembe Kadın'ını yönettim. Kezban rolünü oynadım.
bu şey Güzelçamlı'da bir dönem yaşadığın döneme denk geliyor değil mi?
Yok, buradan gittim geldim.
Ha, buradan gittin geldin.
Evet, arkasından kendi yazdığım Fazilet İtiraf Et oyununu yaptık orada. Sonra işte bir biliyorsunuz pandemi dönemi girdi. Bir iki sene uzaklaştık. O arada ben Güzelçamlı'ya taşındım, oradaydım. Sonra geldim, işte arkadaşlar dediler ki biz duramıyoruz, illa tiyatro yapalım.
Evet. İlk tiyatro adının kuruluş tarihi.
Evet, onu Hatice'ye sormam. Evet, Hatice. <laughs> O iyi bir.
Ben de biraz hatırlıyorum sanki 2010.
Aman hocamla başladık.
Evet.
Cemevi'nde çalışmaya başladık burada. Sonra sağ ol, sayende kokusunu aradığımız Erkan Yücel'de çalıştık bir süre.
Evet.
Ve Aman hocamla başladık Tiyatro Ada. Ondan sonra geldi işte.
Geldi.
Şu an 20 kişilik bir aile olduk.
20 kişilik bir aile. Çok güzel.
Evet.
Ve işte yavaş yavaş böyle toplana toplana kolektif bir şekilde dayanışma içinde.
Aha. Evet, evet, evet. İçine girince de çıkamıyorsun. Bazen isyan etsem de bütün zorluklara, engellere rağmen.
Evet.
Ama aşk gibi bir şey yani tiyatro, çıkamıyorsun içinden. Yazıyorum. Yazdıklarım, şiir yazıyorsun ama kendin okuyorsun. Tiyatro öyle bir şey değil. Yazdıkların canlanıyor, seyirciyle buluşuyor. O çok güzel bir şey.
Daha farklı bir duygu.
O.
Evet ama çok zor bir şey. Yani yazarlık tiyatronun bence en temelinde oluşan bir şey. Çünkü karakteri oluşturmak, sahneyi oluşturmak ve sonra ona can vermek güzel bir duygudur diye düşünüyorum.
Evet. Çok güzel ya.
Ben hiç oyun yazmadım ama.
Herkese tavsiye ederim. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi biraz diğer konuklarımıza dönmek istiyorum.
Tabii.
Hemen üzerindeyken hocam ben bir şey söylemek istiyorum.
Mikrofon alabilirsen.
Kişiye göre, bizlerin karakterine göre tek herhalde hocam oyun yazma üzerine bizi çok ihya ediyor anlamda.
Ceza.
Biz de çok rahat ediyoruz o anlamda.
Siz de tanıdıkça tabii.
Onu da küçük bir hemen hatırlatayım.
Evet.
Yani kalemine, yüreğine, emeğine sağlık.
Evet Arife, biraz seni tanıyalım. Senin ilk tiyatro başlama hikayeni dinleyelim biraz.
Ben Arife Akkan, tiyatroyu sizle doğdum hocam.
Kuşadası Belediye Tiyatrosu diyelim.
Belediye tiyatrosu bizi eğitti, onardı, toparladı, yetiştirdi. Yani bir şekilde bizi canlandırdı ya da heveslendirdi, yüreklendirdi.
Böyle bir şey.
Yapabilir miyiz acaba derken bir baktık kendimizi sahnede bulduk.
Evet. Bernarda Alba oyununda
Bernarda Alba'da çok güzel bir sürü oyunlar çıkardık. Yani sahnelerimiz oldu ben.
senin oynadığın o...
Evet, çok orada çok keyifliydi. Çok zor bir oyundu genel olarak.
Evet. Evet, evet.
Arkadaşlarımızın orada da uyumu, her şeyi çok güzeldi.
Dramdı.
Piştik hocam sayenizde. Çok güzeldi.
Estağfurullah canım. O sizin kendi çabanızda oluşan bir şey.
Yani ondan sonra işte yine tabii ki sizle beraberiz. Ama şu anda tabii ki Tiyatro Ada ailesinde eşimle birlikte.
Çok güzel.
Aynen, o da Işık ve Ses'te Cengiz.
Evet, ışık ve sesde elimiz kolumuz her yerde. Sağ olsun.
Çok güzel.
Evet hocam.
Kuşadası Belediye Tiyatrosu'nun şöyle bir şeyi var. Biz burada oyuncuları yetiştiriyoruz, yetiştiriyoruz. Sonra da burada farklı gruplarda çalışmaları bizi çok mutlu ediyor. Yani hani bizim dönemsel bir çalışmamız oluyor.
Evet.
Çünkü biz 6 aylık bir eğitim sonra bir oyun çıkarmayla devamlılığı gelmiyor. Ama arkadaşlarımızın hala tiyatroya devam etmesi bizi çok mutlu ve gururlandırıyor.
O çok güzel bir şey. Ya,
Biz de elimizden geleni neyse bu tiyatro sanatını Kuşadası'nda güçlendirmek için dayanışma içinde yan yana durmak istiyoruz.
hı hı.
Eğer böyle bir Kuşadası Belediyesi'nin de böyle bir desteğini hissediyorsanız çok mutlu oluyoruz biz de.
Ya onu inkar etmek mümkün değil Mehmet. Sen her alanda, yani sadece bizim için değil, tiyatro adına yapılan her yerdesin. Onu kimse inkar edemez. Sağ ol. Ne zaman zaten başımız sıkışsa Mehmet Hocam diye kapındayız.
Çok.
Ve hiçbir zaman geri çevrilmedik. Senin hakkını ödeyemeyiz.
Bu program biraz beni...
Yani.
<laughs>
Evet.
Ama hocam gerçekten.
Rüşvet aldık diyelim şimdi. <laughs>
<laughs> Hocam emeğiniz, desteğiniz
Evet.
Evet, her zaman.
Yok, hep beraberiz.
her zaman hiç
Hep beraberiz.
Ben öyle bakıyorum.
esirgemiyorsunuz o anlamda gerçekten.
Biz Kuşadası'nda bir şey oluşturmaya çalışıyoruz. Tiyatro adına bir şey oluşturmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Geçen hafta da diğer arkadaşlarımız burada konuktu. Deryaları bilirsin, Kubbesat oyuncuları.
Başka gruplar da çıkıyor. Onlara da elimizden geleni desteği sunuyoruz. Dediğimiz gibi dayanışma içinde Kuşadası'nda tiyatroyu büyütmeye çalışıyoruz.
Dayanışma. Kesinlikle.
Umarım karşılığı da oluyordur. Gerçi seyircilerden alıyoruz biraz ama daha da büyümemiz lazım, daha da güçlenmemiz lazım.
Oluyor. Evet. O birleşerek, destekle, birbirimizin arkasında durarak olacak iş.
Biz birlik olursak. Evet.
Biz her zaman onun yapmaya çalışıyoruz. Siz zaten yapıyorsunuz. Yapacağız da bundan sonra.
Evet.
Anca böyle güçlenir.
Tabii, bence de. Evet.
Onun için.
Evet, şimdi diğer konuğumuza dönmek istiyorum. Hatice, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ben seni daha yeni tanıyorum.
Evet, <chuckles> evet, evet.
Ada Tiyatro oyuncularındansın sen de. Biraz kendinden bahsedersen çok mutlu olurum.
Benim geçmişim şöyle, ben bankadan emekliyim. Emekli olduktan sonra işte bir takım tabii sosyal faaliyetlere gelmeye çalışıyorsunuz. Nesrin Hocam'la ilk tanışmam benim diğer oyuncu arkadaşlarımın sayesinde oldu. İlk Yaldanego'yu seyrettim ve çok kıskandım. <chuckles> Evet, Yaldanego ülkesi.
Yaldanego ülkesi.
Yani oynamak da çok istedim. Neyse, oradaki herhangi bir oyuncunun eksikliğiyle ben böyle zorla girdim aralarına. İyi ki de girdim.
İyi yapmışsın.
Sağ olsun o da beğendi. Demek ki bir şeyler var bende. Öyle girdim. İyi ki de girmişim. Çok çok mutluyum.
Hazır mikrofon sendeyken de bir şey sormak istiyorum. Çalışmalarınızı nerede yapıyorsunuz? Bir yer kurulmuş. Biraz ismini de sen söylersen.
Ha, <chuckles> evet. Evet, evet. Şimdi bizim çalışmalarımız, bizim küçük bir mekanımız var. Orada Sanathane Derneği kurduk.
Sanathane.
Evet, Kuşadası Sanat Atölyesi Derneği. Uzun adı.
Ben daha hiç gelemedim ama geleceğim. En kısa zamanda geleceğim.
Lütfen bekleriz.
Çok güzel, çok keyifli bir yer.
Orada yani işte ailemizin yuvası olmuş oldu. Özellikle sırf sanatla ilgili olsun istedik. Koro çalışmaları olsun, işte tiyatro çalışmaları olsun.
Onu soracaktım. Neler var içinde?
Şu anda koro ve tiyatro çalışmaları var ama işte öğretmenimi kandırabilirsek güzel şiir dinletileri, yani güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Çok güzel.
Öğrenci arkadaşlarımızın küçük dinletileri olabilir. Küçük piyesler, gösteriler olabilir. Yani sanatla ilgili ne varsa kapımız açık. Umarım başarabiliriz. Arkamda böyle güzel bir ailem ve güzel dostlarla karşılaşınca
Elimizden ne gelirse biz hazırız yapmaya bu konuda.
sağ olun, sağ olun. Biz de sanat için yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yeter ki güzellikle, erdemlikle ve iyilikle olsun. Buluşabilsin birçok kişiyle. Amaç bu.
Evet.
Öyle bir şekilde ilerliyoruz bakalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum Hatice.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi biraz da yeni projelerden bahsedelim diyorum Nesrin.
Sağ olun.
Yani ne var şimdi?
Şimdi işte yeni bir oyuna başladık.
Yine senin yazdığı bu kaçıncı oyunun senin?
Yine benim yazdım. Ben şöyle diyeyim.
Yani 2016'da başladın yazmaya, değil mi? Dar alanda kız.
Dar Alanda ilk oyunumdu benim, tiyatro oyunu olarak ilk oyunumdu. Daha önce hiç denemediğim bir şeydi ama oldu, başardım.
Evet.
Hoşuma da gitti ve devam ettim. İşte Fazilet İtiraf Et yine benim oyunumdu. Aman Hocam Bir Çare benim oyunumdu.
2, 3 oyun.
Yaldanögo Ülkesi benim oyunumdu.
4 oyun.
Seyri Hayat Kafesi'ni saydım mı? Saymadım.
Saymadın. 5.
O benim oyunumdu. Şimdi yine benim oyunum. Ya Bir Şey Olursa.
Ya bir şey olursa?
Çok eğlenceli. Çok başladık.
Çalışmalara başladınız.
İşte biliyorsun oyuncularımızdan biri Japonya'ya gitmek durumunda kaldı. Yoksa biz onu tiyatro haftasına çıkaracaktık. Ama inşallah bir aksilik olmazsa 7 Nisan'da seyirciyle buluşturacağız Pera'da.
Pera'da. 7 Nisan'da Pera'da.
Pera'da buluşturacağız. O yeni oyunumuz, yine benim oyunum.
Mutlaka.
Arkası var. Aman Hocam 2'yi yazdım.
Hı.
İnşallah bundan sonra onun çalışmasına başlayacağız. Süper, böyle sürekli çalışıyoruz.
Kimler var peki oyuncu olarak bu yeni oyunda?
Yeni oyun 13 kişilik mi? Benim uğurlu rakamım 13.
13 kişilik bir oyun.
Şimdi ben oyun yazmaya başlarken 5-6 kişilik bir oyun yazmak istiyorum. <laughs> Biliyorsun çok kalabalıkla uğraşmak inanılmaz yorucu.
Sonra karakterler mi giriyor?
Ben çok yoruluyorum diyorum ama bir bakıyorum 13 kişiyi gene çıkarmışım. Gene 13 kişilik bir oyun. Arife var, Ayşegül var, Candan var, Nedim var, Hatice var,
Nuri,
Nuri var.
öbür Hatice'miz var, Ebru var, Eda var,
Ebru var. Ömer var.
Eda.
Nuri var, Ömer var.
Ömer var.
Yani hep bütün aile.
Yine güzel bir kadro oluşturmuş.
İşte
Evet evet.
Çok eğlenceli bir
kıyamıyorum yani birisi dışarıda kaldı mı üzülüyorum. Onun için ailem nerede ben orada. <laughs> Yani kalabalık bir oyuncu kadrosu ama çok eğlenceli.
Çok güzel. Hayırlısı olsun.
Yani biz eğleniyoruz herhalde, seyirci de eğlenecek.
Vallahi sabırsızlıkla bekliyoruz. Tek perde mi, iki perde mi?
Evet.
Nasıl?
Tek perde.
Tek perde.
Biraz uzun, bir saati geçecek herhalde, 1,5 saate yakın bir oyun ama tek perde.
Komedi.
Seyirci sıkılmayacak yani uzunluğundan. Komedi. Ben komedi yapıyorum ama komedilerimin içinde biliyorsun benim küçük dokunmalarım var. Acısını da tattırıyoruz. Müziğini de tattırıyoruz. Bazı yerlere göndermelerimizi de yapıyoruz. Hissedenler hissediyor da hissetmeyenleri bilemem. Ama komedi ağırlıklı. Yeterince üzüntü, sıkıntı var. Biz güldürelim istiyoruz insanları.
Evet, son bir şeyler söyleyeyim size. 27 Mart geliyor.
Hı hı.
27 Mart'la ilgili Dünya Tiyatrolar Günü. Söylemek istediğiniz bir şey var mı burada seyircilerimize?
Valla çok şey var da ben sadece
Bu hem
her şey güzel olacak diyorum. Tiyatro yaşadığı müddetçe direnmeye devam edeceğiz. Tiyatroyla direnmeye devam edeceğiz. Bizim elimizden gelen gücümüz bu.
Tiyatronun, sanatın her alanında zaten insanlara uzanıp bir şeyler hissettirmek çok önemli. Ama tiyatro bunun en etkili yolu. Onun için umudumuzu yitirmiyoruz. Tiyatroyu sevin. Tiyatro aşk. Tiyatroda her şeyi buluyorsunuz.
Tiyatroyu iyileştirir diyoruz yani.
İyileştirir.
Evet. Sizlerin söylemek istediği bir şey var mı? Tiyatro haftası ile ilgili 27 Mart Dünya Tiyatro Günü.
Tiyatro gerçekten yaşanılası ve hissedilesi bir şey. O içine girdiğin zaman yani çıkamıyorsun. Devamını sürekli istiyorsun Nesrin Hocam'dan. O yüzden o da bize o şekilde devam ediyor. Hayatımız çok güzel bu anlamda. Ben diyorum ki yaşasın tiyatro, yaşasın sanat.
Çok güzel.
Söyleyemediklerimizi, söylemek istediklerimizi tiyatro sahnesinde gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. O yüzden her şey çok güzel olacak.
Ha, çok güzel.
Evet, ben de hemen bir şeyler söyleyeyim. Hayat zaten bir tiyatro. Hepimizin belirli rolleri var. O bu gerçek. O bu rolleri sahneye taşıyabiliyorsak, acısını tatlısını aktarabiliyorsak ne mutlu bizlere. Tiyatro haftasıyla sınırlı kalmayalım. Bütün günler tiyatro günleri olsun. Bir sürü tiyatrolar patlasın. Biz kişisel olarak yaptığımız o küçük devinimler büyük çağlayanlara dönsün. Kutlu olsun hepimize, daha nicelerine, sağlıkla, umutla, huzurla, güzellikle.
O zaman iyi ki tiyatro var diyoruz.
İyi ki tiyatro var. İnşallah da 2026'da sahnemiz olur ve o sahnede çok güzel, çok anlamlı oyunlar çıkarırız hepimiz adına.
Ha, İnşallah. Evet.
Teşekkür ediyoruz biz.
Biz geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Dün yorgun bir oyundan sonra buraya gelmeniz çok anlamlıydı bizim için.
Evet.
Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Teşekkür ediyoruz hepinize.
Evet sayın seyirciler, huzurlarınızda tiyatro ada oyuncularıyla beraberdik. Çekimlerimizi İbramaki Sanat Galerisi'nde yapıyoruz. İbramaki Sanat Galerisi hafta içi her gün sanatseverlere açık bir galeri. Bütün sanatseverleri İbramaki'ye bekliyoruz. Bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Tiyatro haftası başlıyor bu hafta. 26 Mart bu şarkı hiç bitmesin Özgür Kuşlar Tiyatrosu'yla huzurlarınızda olacağız. 27 Mart Kim Bu Ardes oyunuyla yine Pera Düğün Salonu'nda ve Gençlik Tiyatromuzun hazırladığı Ah Şu Gençler oyunumuzda yine Pera Düğün Salonu'nda olacağız. Bütün tiyatro severleri oyunları izlemeye bekliyoruz.